Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Altcoin'ler kıpır kıpır arkadaşlar. Pek çok alt üründe hareketlilik var, yükseliş eğilimi var, yükseliş sinyali var. Bitcoin yirmi yedi bin doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tabii beklentiler çok fazla. Altcoin'ler de oldukça gerilemiş durumdaydı. Ve şimdi arkadaşlar X R P'de bugün e, önemli sayılabilecek, yani yüzde on gibi bir hareketlilik oldu. Şimdi biraz düzeltme yapıyor. Şimdi X R P'ye bakmadan önce e, Twitter'da bir haber var. Onu sizlerle paylaşayım. Bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, e, Elon Musk'la bir görüşmesi olmuştu geçtiğimiz günlerde. E, New York'ta Türk evindeydi. E, orada e, Elon Musk'ı Türkiye'ye davet etmişti Teknofest için. E, ve e, bu Tesla'nın bu Giga Factory'sini, yani büyük fabrikasından bir tane Türkiye'de yapmasını istemişti. E, işte onun için e, İzmir'de de bir tarih yakındı yani. İzmir'deki e, Teknofest için davet vardı. Oraya gelemeyeceğini bugün belirtmiş Elon Musk. Seneye e, herhalde seneye geleceğini söylüyor. Burada aynen okuyayım ben size. Elon Musk bu yıl gelemiyor. Seneye inşallah. Davetiniz için teşekkür ederiz Sayın Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Gelecek yıl bizzat katılmayı ve Türkiye'deki diğer yatırım fırsatlarını tartışmayı sabırsızlıkla bekliyorum demiş. Artık seneye inşallah. Çünkü bu sene Elon Musk'ın bu son günlerde paylaşımlarına baktığım zaman bayağı da yoğun. Çünkü seçim dönemi var. Tarafı da belli Elon Musk'ın. Bugün X'te bazı gelişmeler vardı. Bu canlı yayının testleri falan da olacaktı. O yüzden sınır bölgesindeydi zannedersem. Dün de bugün Elon Musk. Orada şeyi kafaya takmış Elon Musk bugünlerde. Bu bireysel gazetecilik falan, yani halkın da burada Twitter alanında gazetecilik yapmasını falan istiyor. Hani bulunduğunuz bölgedeki görüntüleri falan çekin buraya koyun. Şu an muhalefet partisi tarafında olduğu için e, diğer medyaya göre buradaki X alanını da daha güçlendirmeye çalışıyor gibi bir durum var. X'te pek çok gelişme var arkadaşlar. Yani ben X'i takip ederken aslında bu siyasi gelişmeleri değil de daha çok Dogecoin'le ilgili takip ediyorum. Ama bunlar da karşımıza çıkıyor. X ne kadar büyürse e, Dogecoin'e de o kadar faydası olacaktır arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü dün yine güzel bir haber vardı. Elon Musk bu Dogecoin'le ilgili e, ödeme izinlerini, yani Dogecoin demeyeyim de hani kripto paralarla ilgili veya genel olarak ödeme transferleri için e, tek tek onay alıyor, izin alıyor. Dün de bir tanesini yine aldı. Zannedersem bu on üç veya on ikinci oldu arkadaşlar. Tam emin değilim.
E, bunu kapsıyor yani giderek e, kapsamı genişletiyor. E, bu işler bittiği zaman gerçekten de e, X platformu ödemeler konusunda büyük adımlar atmış olacak. Dünya geneline de bu yayılacaktır arkadaşlar. E, bu Dogecoin'i ilgilendiriyor aslında. Yani Elon Musk'ın Dogecoin'e olan desteği devam ediyor ve bunu e, yeri geldikçe de e, tekrar tekrar vurguluyor, söylüyor. Tesla'nın da desteği var. Bunu geçen sene duyurmuştu Tesla. E, ve Elon Musk'la ilgili bütün şirketlerin ne kadar şey varsa hepsinin Dogecoin'le ilişkisi olacak arkadaşlar. Yani burada ödemelerle ilgili heyecan oluştuğu zaman kripto paralarla ilgili, yani hiç olmasın, mesela Dogecoin'in ismi geçmese kripto paralarla ilgilisi, ilgili bir gelişme olsun, duyurulsun. Hemen bundan Dogecoin etkilenecek ilk olarak arkadaşlar ki Dogecoin bu ödemeler konusunun baş aktörü olacak arkadaşlar. Bizim beklentimiz bu yönde ve sürekli tabii e, bu söylediğimiz günden beri sürekli bir gelişme var. Yani X platformu ne kadar gelişirse Dogecoin'e o kadar yarayacak. O yüzden ben X platformunu, yani eski adıyla Twitter'ı e, daki gelişmeleri yakinen takip etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu çünkü Dogecoin'i ilgilendiriyor diye düşünüyorum. Şimdi X R P'de bugün bir hareketlilik vardı. Ondan da biraz bahsedeyim. Şimdi e, bugün bir e, kutlama olacağından bahsediliyordu. Onun e, beklentisi vardı. Dünkü videoda da kısaca bahsettim zaten. E, bugün de Dogecoin'de kutlama var ya veya yok çok önemli değil. <laughs> Önemli olan bugün beklentimizin karşılığında e, yüzde onluk bir yükseliş, ardından bir düzeltmesinin gelmesi. Tabii X R P yükseldi. O arada e, yükseldiği yer elli dört buçuktu, yani elli dört sent seviyesinin üstüne çıktı. Ardından Bitcoin'de bir gerileme gözüktü. Haliyle o X R P fiyatı da biraz gerilemiş oldu. Ama e, yükselişe başladığı noktadan yine yüzde beş oranında yüksek arkadaşlar X R P. X R P'nin şuradan e, şeyine bakalım arkadaşlar. Yani yirmi dört saatlik hacimde bir farklılık var mı? Onu gözlemleyelim. Fazla bir değişiklik yok. yedi yüz elli milyon dolar. Ama tabii genelde e, alım yönlü hareket var. X R P kıpır kıpır arkadaşlar. Yani saatli bomba gibi her an e, bir iyi haberle e, yükseliş başlatabilir ciddi anlamda. Bizim beklentimiz X R P ile ilgili e, bu halka arzın duyurulması olacaktır. Yani bu en e, yani beklentilerin içinde en makul olanı arkadaşlar veya ihtimal yüksek olacak olan, yani yükseliş sebebine E, yükselişe sebep olacak en büyük haber olacaktır. Yani en büyük beklentimiz bu yönde. Halka arzla ilgili bir e, iyi haberin duyurulması. Bu gerçekleşmiyor olsa bile arkadaşlar fiyat önceden e, yani bu beklentiler önceden fiyatlanmaya başlıyor. Haber de gerçekleştiği zaman da satışlar gelir zaten. O yüzden önemli olan bu beklentiyi en başından yakalamak. E, o yüzden önemli. Yani X R P fiyatı ay sezonundayız. Genelde elli sent seviyelerinde kaldı arkadaşlar. Yani e, aynı Bitcoin gibi. Mesela Bitcoin nasıl altmış K'nın üzerinde gitti geldi. Şu an yarı fiyatında mesela. E, X R P'de iki dolardaydı. bir doları da gördü yani. bir dolara yaklaştı. Çok zararda olan satsa zarar etmeyecekti yani arkadaşlar. Bir de dolar kurundan çok fark etti iki yıl öncesine göre. Bence X R P bu kripto para piyasasında Bitcoin gibi aynı arkadaşlar Bitcoin kadar ciddi bir varlık olduğunu, yani arkadaşlar zarar ettirme yönünden yatırımcısını, e, ama çok evvelinde alıp da arkadaşlar yani çok e, iki dolardan bile alınmış olsa ki arkadaşlar iki dolar olmadı zaten geçtiğimiz boğa sezonunda, genelde e, bir otuz dolar seviyelerinde, bir virgül otuz dolar seviyelerinde gezdi ve doksan senti de gördü. doksan sentin üstünü de çıktı arkadaşlar. Yani X R P'nin yatırımcısına bir zararı olmadı arkadaşlar öyle. E, genelde de kazandırdı. Hani alım satım yapıp ekleyenler olmuştur belki arkadaşlar. otuz sent seviyelerindeyken oraların fırsat seviyeleri olduğundan bahsediyorduk. Ve genelde de elli sent seviyelerinde gezdi ama otuz sentleri de gördü. E, yatırımcısını üzmediğini düşünüyorum diğer kripto varlıklara göre. E, o yüzden zaten arkadaşlar şimdi pek çok yorumcu, kripto paralar hakkında yorum yapan hem yurt içinde hem yurt dışında fazla takipçileri olanlar da hep artık X R P'yi konuşmaya başladılar. Ve X R P her geçen gün e, dünya genelinde güven vermeye başladı arkadaşlar. Yani yatırımcılar güven veriyor. Çünkü e, bu düzenleyicinin, düzenleyici kurumun netliği ortaya çıkıyor. Mesela diğerlerinde bir netlik yok. Hep risk alanında menkul kıymet listesine girme ihtimalleri var. Şu an zaten menkul kıymet listesindeler. X R P o dava süreçlerinin sonuna geldi, yaklaştı. E, ara kararlar çıktı lehine, X R P lehine. E, temyiz başvurusunu yapan artık e, S E C kurumu, X R P değil. X R P şu an mahkemede e, sonuçlanmasında veya temizlenmesinde e, önde geliyor. Çünkü e, mahkemeler artık yani e, X R P'nin haklı olduğunu anlamış durumdalar. Yani kripto para piyasalarındaki bu durumun gerçekliğini anlamış durumdalar. E, S E C tarafında geçmişte yaşanan bazı e, yolsuzluklarla ilgili konuların da gün yüzüne çıkmasıyla birlikte X R P avantaj sağlamış oldu. Şu an e, sorunları diğer kripto paralar yaşıyor aslında arkadaşlar. X R P bu işin sonuna geldi. Bunu da bildiği için bütün dünya piyasası X R P oldukça hareketli. Ve yükselmesi de ufak bir sebep sebebiyle e, yani hiç ortada yokken ufak bir sebeple yükselebiliyor. Piyasa e, hareketlenebiliyor. X R P'yi en başından beri ciddiye almak lazımdı. Hala da öyle. Ayı sezonu henüz bitmedi. elli sent seviyeleri, otuz sent aralığı hep bu seviyelerde gezdi X R P. Ama saatli bomba gibi her an bir tetik haber, iyi haber geldiğinde fiyatı mutlaka yukarı e, ciddi anlamda yükselişler gösterecektir yukarı yönlü arkadaşlar. Bu kadarlık e, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım bilgilendirici, eğitici bir içerik olmuştur. Beni X alanında, Twitter alanında da takip edebilirsiniz. Orada da e, gün içerisinde bolca bilgi paylaşımları yapmaya çalışıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.